Evet arkadaşlar, düşündüm, taşındım ve artık kendime bir ev almanın zamanı geldiğine karar verdim. Çünkü artık boş boş nereye kadar, sağda solda boş boş gez, oraya buraya ev yap, kendi çapınca küçük müçük büyük her neyse bir ev yap işte, orada yaşamaya çalış nereye kadar dedim ve evet, ismini de duymuştum zaten. Seyyar bir emlakçı varmış ve şu an karşımızda duruyor zaten kendisi, bakın böyle şişman, iri yarı bir şey. Emlakçı Hulusi. Evet, seyyar bir emlakçı bu, zaten görmüş olduğunuz gibi dükkanı falan yok. Bir ağacın köşesinde masasını sandalyesini kurmuş oturmuş. Evet, neler var bakalım elinde emlakçı Hulusi.
Elimde çok çeşit ev var evlat ama en güzellerini önündeki tabelalardan görebilirsin.
Ha, elindekilerin en iyilerini buraya koymuş, tabelaya koymuş. Satılık villa varmış, en iyi, içlerinden en iyisi buymuş yani 500 bin lira. Satılık daire 150 bin lira. Bir de kiralık evleri var galiba, 2000 lira değerinde bir ev koymuş buraya ve galiba en iyisi buymuş, öyle iddia ediyor. Yani kendime villa alasım var ya. Evet, hani bir villa alsak, hani paraya kıyıp bir villa alsak, hani seneler boyu otururuz zaten. Bence hiç sıkıntı çıkarmadan yıllarca başka bir eve çıkmak zorunda kalmayız. En iyisi bir villa alalım biz ya. Evet, emlakçı Hulusi, bir villayı görme şansımız var mı peki?
Tabii ki evlat, görebilirsin.
Evet arkadaşlar, emlakçı Hulusi bizi buraya getirdi ve görmüş olduğunuz gibi villa çok güzel duruyor, mükemmel duruyor ama zaten biraz sonra içini de incelettirecek, bize gösterecek. Hani burada bir köpek kulübesi var. Şöyle bir arka tarafına, o bak içi güzel gözüküyor ha şimdiden, bak buradan içini gördüm, fena değil yani. Arka tarafına bir bakayım şöyle. Güzel, hani bir havuzu var. Çok da küçük değil, gayet derin ve genişliği de büyük. Lan oğlum niye arkamda duruyorsun? Bu da bak, bunda zaten bir şeyler var. Bak şimdi bak, gözlere bak, görüyor musun? Ara sıra bir bembeyaz oluyor. Bak Herobrine'lık var yani bunda, bir şaşırıyorum ama. Bak bak bak. Nereye gidiyor lan? Ana! Evet, emlakçı Hulusi galiba şu an havuzun güzelliğini bize göstermek istiyor. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi evi satmak için her türlü şeyi yapıyor yani. Evet, şu an galiba havuzun güzelliğini bize kanıtlamaya çalışıyor. Her neyse, emlakçı Hulusi orada yüze dursun. Biz şöyle biraz daha inceleyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi böyle şezlongu, şemsiyesi falan derken şu tarafa bir bakmak istiyorum. Evet, burada bir hamağı var. Evet, çok güzel, çok severim. Bunda uyuyabiliriz aslında geceleri. Güzel olur yani, serin. Burada yine bir şezlong şemsiye alanı var. Evet, yine içecekler burada. Buzluğun içinde. Burada bir barbeküsü var küçük. Çok da önemli değil zaten. Kendimiz de hani alabiliriz ama kendinden var olması daha iyi tabii ki. Hani biraz daha bizim masraftan kurtarır. Burada tabii ki bir posta kutusu var. Tamam. Ama yalnız emlakçı Hulusi bak. Ben bunu fiyattan keserim. Bak görüyor musun? Asfaltı görüyor musun? Evin önündeki yolu görüyor musunuz? Bak. Evet. Hani şey yani. Öyle gözden kaçacak bir şekilde değil yani. Hani görmezden gelinecek kadar da az değil yani buradaki hasarlar. Baksana bildiğin yok yani. Asfaltın yarısından çoğu bildiğin hasarlı. Bak eve gitmek için parkur yapıyorsun. Bak gördün mü? Bak bildiğin eve gitmek için buradan parkur yapıyorum bak. Hani bunu fiyattan düşeriz. Hani onu söyleyeyim de. Hani neyse bir içeriye bakalım. Gel bakalım. Mutfak kısmı çok güzel. Cidden mutfak kısmını çok beğendim. Tam benim zevkime göre. Şu bilardo masası niye burada? Evet, tam mutfak. Herhalde yeterli alan olmadığı için veya önceki kişi buraya Koymuş yani, öyle koymuş. Biz bunun yerini değiştiririz. Sıkıntı yok. Mutfak kısmı çok güzel. Şöyle bir evet yemek odası, oturma odası kısmına bakalım. Evet şurası galiba oturma odası kısmı. Şöyle bir bakayım buraya. Şu şeyi çok beğenmedim. Yemek kısmı tamam, çok güzel. Yemek odası kısmı mükemmel. Ama şuradaki hani geçiş olmamış yani. Buradan televizyonu böyle görüyorsun direkt arkasında. Şuradan şu küçücük yerden geçmen gerekiyor. Televizyonun yanından falan geçip buraya geliyorsun. Bu çok hoş olmamış. Hani bir de şöyle bir şey var. Şuradaki insan televizyonu böyle mi izleyecek? Hani oğlum bak bu emlakçı Hulusi'de bir şeyler var. Cidden bir şeyler. İnsan yanıma gelir değil mi? Hani benimle beraber bakar. Bu dışarıda bak gözler de bembeyaz olmuş. Allah'ım yarabbim. Neyse. Hani burada oturan bu televizyonu nasıl izleyecek? Göz bozulur burada oturan. O yüzden buraya da bir çeki düzen vermemiz lazım ama koltuklar güzel. Kırmızı. Kırmızı rengi çok severim zaten ben. Kırmızı bayağı sevdiğim bir renktir. Yukarı kısma bakmak istiyorum. Yukarıda evet şu önemli. Yukarıdaki kısma benim bir oda çıkmam lazım. Çünkü benim bir de kızım var. Evet banuu05 hatırlayanlar vardır. Game of Mods'tan, Minecraft TV kanalından. banuu05 adında bir kızım var ve ona da bir oda ayırmam lazım burada. Tamam hani burada ben yatayım, burası benim odam olsun, çok güzel falan, böyle dışarıyı görüyor. Ama kızıma yukarıda bir oda ayırmam lazım. Onu da halledeceğiz. Bunların hepsini fiyattan düşeceğim zaten, sıkıntı yok. Birazdan bir anlaşma daha yapacağım. 500 bin vermem asla buraya. Çünkü burada zaten burayı da biz yaptıracağız. Buna zaten bir para harcayacağız. Ayrıyetten bir bütçe ayırmamız lazım. Şimdi emlakçı Hulusi ile bunların hepsini konuşacağız. Pazarlık payımız var. Onun dışında ev güzel, mükemmel. Burası için biraz fiyat düşsek, bir de bizim güzel hatırımız falan desek emlakçı Hulusi ile güzel pazarlığa otururuz. Tam evde sıkıntı yok. Ev çok beğendim. Hani gayet güzel ama şurayı tabii ki yaptıracağız. O zaman emlakçı Hulusi ile pazarlığa gitmeye başlayalım değil mi? Şimdi Hulusi abi tamam ev çok güzel, mükemmel. Hiçbir sıkıntı yok. Tam zevkime göre, tam istediğim gibi bahçesi olsun, içi olsun, dışı olsun her yeri güzel. Ama şimdi ben buraya bir oda çıkacağım. Onun önündeki asfalt yol zaten büyük bir masraf olacak benim için. O yüzden ona 50 bin saysak dışarıya içeri derken yani de aynı oda çıkmaya falan oraya işte 20 bin de oraya saysak 20, 50 daha 70 bin eder. 430 bin yapar. Şimdi sen de bizim güzel hatırımızda burayı 390'a bırak, tamam mı? 390'a gel sıkışalım seninle. Evet 390'a var mısın 390'a?
Evlat ne yaptın ya? Tamam hatırım var ama 390 çok az.
Ya tamam bak abi son 400 tamam, düz 400 olsun o zaman, tamam bak güzel hatırımızda düz 400 tamam anlaştık mı? Allah tamam ben anlamam bak kırıyorum burayı tamam mı?
Ya evladım yok evladım.
Sattım bunu artık tamam, bu daha yok. Başkasına satmıyorsun bunu tamam. Ben de burası kaporanı da vereyim, her şeyini vereyim tamam artık kırdım zaten bunu tamam artık bitti.
Tamam al lanet olsun tamam tamam.
400'e ben de burası okey miyiz? Okeyiz. Adamsın Hulusi abim benim, sen gel. Gel bir el sıkışalım seninle gel. Evet arkadaşlar Hulusi abimizle görmüş olduğunuz gibi güzel bir pazarlık yaptık. İlk önce hani 430 bin civarında aslında kurtarırdı bizi ama 400 diye düşündüm kafamda ve bilerek de 390 bin dedim. Çünkü 390 işte kabul etmeyecek, tamam düz 400 olsun falan derken öyle hani güzel bir pazarlık yaptık. O yılların emlakçısıysa ben de yılların tecrübesiyim yani burada. Ben de paramı öyle kolay kolay kaptırmam. 430 bin vereceğime 400 bine tamam düşürdük burayı. Yani 430 bin de versem beni kurtarırdı ama 400 bine almak tabii ki daha güzel oldu. Hani zaten çok da arasında uçurum bir fark yok. Hani 400 bin lira yani değil mi? 400 bin lira çok para.
Ama bu eve değer bence, evet bu eve 400 bin lira değer. Şimdi evet buradaki mevzuyu halletmemiz lazım. Şimdi buraya tabii ki çağırmamız lazım. İş makineleri olsun, asfalt, cart, curt derken buraya mıcır, cart bir şeyler çağıracağız ama burayı bir şekilde şekilden şekile sokmamız lazım. Hatta bence burayı direkt söktürelim, yeni bir asfalt yaptıralım. Çünkü bu aralara yamalar olur. Hani bir iki tane olsa olur ama baksana burası boşluk bildiğin aşağıya kadar, yani en dibi gözüküyor yolun. Bak görüyor musun? Bayağı hasar almış. Derin bir hasar almış. Bak hele şurası bak, görüyor musun? Bak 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 nereye kadar, bak şurayı görüyor musun? Yok, buralar cidden çok hasarlı. Burayı dimdüz söktürüp tekrardan yapmamız lazım bizim. Evet arkadaşlar, makinelerimiz geldi ve artık asfaltımızı döşeyebiliriz. Şimdi ustalarımız da zaten var. Bizi yönlendireceklerdir. Şurada da bir ustamız var. Aynen burada da ustamız var ve hazırlıklı gelmişler. Aynen. Asfaltlarımız burada hazır. Bunları makinemizin içine atacağız. Yani şu makinenin içine atacağız ve bununla asfalt döşeyeceğiz. Ama bundan önce çok daha önemli bir şey var. Bu görmüş olduğunuz devasa makine ile eski asfaltı sökmemiz lazım. Eski yolu sökmemiz lazım. Bununla bayağı bir işimiz var ilk önce. Yalnız tabii ki en başta bize her makine için bolca benzin gerekiyor. Şöyle elimizde dursun biraz benzin ve evet şimdi bunun benzinini koyacağız. Aynen bir tane deposunu doldurduk. Çok güzel. Şöyle şu boşu şuraya koyalım. Şimdi içine oturalım bakalım. Evet görmüş olduğunuz gibi zaten hemen çalışmaya başladı şurada gördüğünüz gibi. Yalnız bunu dikkatli bir şekilde, evet dikkatli bir şekilde etrafı yakıp dökmeden kullanmamız lazım. Evet görmüş olduğunuz gibi daha deminki olayı yapmamamız lazımdı yani. Evet şimdi evet eski asfaltı görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde sökeceğiz. Şöyle biraz daha geri gelelim. Aynen çok güzel. Bu arada ustayı mı ezdik lan? Evet ustayı ezdik sanki ama neyse tamam, o birazdan gelir. Kenara kaçmıştır o. Evet şimdi şöyle sağ tarafta da bir meyve. Aynen buraları da aldık. Evet çok güzel bir şekilde eski yolumuzu, eski asfaltımızı söküyoruz. Şöyle aynen sağda solda bir şey kalmasın. Neyse kalırsa geri geliriz. Şöyle bir şuraya alalım. Aynen evet şurayı şöyle geri aldığımızda. Evet buranın sonuna kadar şu an aldık mı? Evet şu an aldık, çok güzel. Şimdi sağ tarafta aman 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 kaldırımları çok ellemeyelim. Sağ tarafta bir bölgemiz kaldı. Bunu da şöyle biraz öne gidelim. Evet biraz öne gidelim şöyle. Şu toprakları sökelim. Önemli değil. Onları tekrar şey yaparız. Şöyle biraz manevra almamız lazım. Aynen buraya doğru, buraya doğru. Şimdi şöyle aynen sağa çevirdiğimizde kafamızı. Evet bu tarafı da güzel bir şekilde alacağız. Aynen şimdi şöyle ileri doğru gidelim. Bir dakika şurada bir parçamız kalmış. Aynen bunu da alalım. Şimdi şöyle gidelim ve bu sağ tarafı da güzel bir şekilde aynen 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 mis gibi temizleyelim. Tamam biraz kaldırıma da hasar verdik ama olsun. Evet biraz daha verdik olsun. Şimdi makinemizi buradan güzel bir şekilde çıkartmamız lazım. O zaman bunu çıkartıp diğerini getirelim. Evet tamam bu makineyle işimiz bitti ve şimdi evet sıra yeni asfaltımızı döşemeye geldi. Benzinimiz var elimizde, çok güzel. Şöyle gelelim arkadaşlar, benzinimizi dökelim. Aynen şu boşları şuraya atabiliriz. Tamamdır. Şimdi bunun içine binelim ve asfaltımızı dökmeye başlayalım. Ama bir dakika şuradan bir inip tabii ki ilk önce asfaltlarımızı da makinemizin içine atmamız lazım. Hatta şöyle bayağı bir alalım, sonradan uğraşmayalım.
İçine binelim ve şöyle evet makinemizin içine bunları yettiği kadar şöyle dolduralım. Tamam, tam yetti zaten. Şimdi evet şöyle kendimizi ilk önce ayarlayacağız. Daha sonrasında hani bir yanlışlık olmaması adına güzel bir şekilde döşememiz lazım. Evet, ustamızı yine eziyoruz <laughs> her zamanki gibi. Usta bize küfür edecek artık. Şöyle ileriden gelelim o zaman. Aynen şu baştan doğru gelelim. Kaldırımları falan en son hallederiz. Onlar son rötuşlar olur. Şöyle aynen şuradan bakalım döşemeye başlayalım. Aynen çok güzel. Simetrik bir şekilde gelirsek hiçbir sıkıntımız, sorunumuz olmaz. Böyle simetrik bir şekilde geliyoruz. Aynen. Aynen, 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 aynen mükemmeliz. Ama evet bir hata yaptık. Tamam, bunu düzeltiriz, sıkıntı yok. Evet, son olarak şurayı da koyduğumuzda tamam mıdır? Aynen, aynen tam simetrik koymuşuz, mükemmel. Şimdi arkadaşlar tamam, bu makineyle de işimiz bitti bizim. Son olarak neyimiz kaldı? Son olarak buradaki kaldırımları rötuşlayacağız ve tabii ki yola çizgiler çekmemiz lazım. Şöyle arkadaşlar ortaya yolun çizgilerini çekmemiz lazım. Onun dışında bir şey kalmadı. Eski asfaltımızı söktük, yenisini döktük. Güzel oldu. Yalnız şuraları tabii ki halletmemiz lazım. Buraları halledeyim ve şu ortaya da çizgileri çekeyim. Ondan sonra tekrar size döneceğim ama şurayı da bir dakika şöyle sizin gözünüz önünde yapalım. Aynen. Burası da bozulmuş olmasın. Tabii ki burada da ince rötuşlar lazım. Bu şuradaki görmüş olduğunuz gibi hasarlı alanlara burayı düzeltmemiz lazım. Şurada da galiba var. Bunları ustalarımızla birlikte elle düzelteceğiz tabii ki. Bunlar için ayrıyetten makine çalıştırmayacağız. Zaten şu an için bu makinemiz var. Bu zaten ocak söndürüyor, yıkıyor her yeri biliyorsunuz. Ve bu da onun yıktığını düzeltiyor. Bu da asfalt dökücü. Hani bunlarla olacak iş değil. Bunları elle yapmamız lazım ustalarımızla beraber. Evet, son kaldırım taşımızı da şöyle koyduğumuzda mükemmel oldu. Eskisinden çok daha sağlam oldu. Görmüş olduğunuz gibi eskisinden çok daha güzel ve çok daha sağlam artık bu yol. Kaldırımlarda dahil. Görmüş olduğunuz gibi çizgilerimizi çektik ustalarımızla beraber. Kaldırımlarımızı da yaptık. Bu tarafı ben, bu tarafı bu ustamız. Bir de şu ustamız şuralar için yardım etti gördüğünüz gibi. Şuradaki toprak bölge için buralarda bayağı hasar almıştı. Buraları tekrar düzelttik. O toprak kaymalarını falan. Ve güzel bir iş çıkardık bence ustalarla birlikte. Evet, ustalarımıza teşekkür ediyoruz ve şimdi evimizin içine girip bizim Banu'yu beklemeye başlayabiliriz. Tabii ki biliyorsunuz Banu 05 adlı kızım da buraya artık gelecek, yanıma yerleşecek. Üst tarafta ona bir oda hazırlayacağız. Şimdilik hani koltukta yatar, dışarı hamakta yatar. Ha, burada yatar, öbür yatakta yatar, benim şu odadaki şurada yatar. Hani yatar bir yerde ama yukarıyı onun için hazırlayacağız önümüzdeki bölümlerde bakalım. Evet, kendinize iyi bakın, hoşça kalın, görüşmek üzere.